Alemlere rahmet olan Ahmed Muhammed Mustafa, Hak'tan bize devlet olan Ahmed Muhammed Mustafa olsun sana canım feda. Hak'tan bize devlet olan Ahmed Muhammed Mustafa olsun sana canım feda. Es-salatu vesselam aleyke ya ya Resulallah.
Ya Habiballah. الصلاة والسلام عليك يا سيدنا يا رسول الله. عليك يا سيد الأولين والآخرين. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi hepinizin, hepimizin üzerine olsun. Ramazan-ı Şerifiniz mübarek olsun. Ramazan ayı tüm güzellikleriyle devam ediyor. Nimetiyle, rahmetiyle, bereketiyle, Kur'an'ıyla geldi ve tüm güzelliğiyle devam ediyor. Allah bu güzellikleri inşallah üzerimize daim eylesin. Kur'an'ı okuyan, okutan, hayrı yapan, hayrı ileten, taşıyan, hayra öncü olanlardan olmayı nasip eylesin. Bu hafta inşallah Münafıkun suresinin son ayetlerini okuyacağız. Okumak istediğimiz ayet-i kerimelerden feyiz, bereket, anlam, mana, hayatımıza işaretler inşallah sizlerle beraber almaya çalışacağız. Rabbim inşallah okuduğumuz ayetlerin metninden, manasından istifade etmeyi ve inşallah Kur'an'ın feyziyle, bereketiyle hayatımızı idame edebilmeyi hepimize nasip eylesin. Kur'an uçsuz bucaksız bir umman, her bir ayeti başka bir güzellik. Bugün de gönlümüze Münafıkun suresinin son ayetleri geçti. Bakalım Allah Teala bu ayet-i kerimelerde bize neyi müjde buyuruyor. Hazırsanız Rahman, Rahim Allah'ın adıyla diyerek başlıyoruz. Buyursunlar.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezîne âmenû lâ tulhikum amvâlukum ve lâ evlâdukum an zikrillah. وَمَنْ يَفْعَلْ ذَٰلِكَ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْخَاسِرُونَ. وَأَنفِقُوا مِمَّا رَزَقْنَاكُم مِّن قَبْلِ أَن يَأْتِيَ أَحَدَكُمُ الْمَوْتُ فَيَقُولَ رَبِّ لَوْلَا أَخَّرْتَنِي فَيَقُولَ رَبِّ لَوْلَا أَخَّرْتَنِي إِلَىٰ أَجَلٍ قَرِيبٍ فَأَصَّدَّقَ وَأَكُن مِّنَ الصَّالِحِينَ. وَلَن يُؤَخِّرَ اللَّهُ نَفْسًا إِذَا جَاءَ أَجَلُهَا وَاللَّهُ خَبِيرٌ بِمَا تَعْمَلُونَ.
صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Allah kabul eylesin sevgili dostlar. Bu ayet-i kerimelerde Yüce Rabbimiz şöyle buyuruyor. Ey iman edenler! Ne mallarınız ne de evlatlarınız sizi Allah'ı anmaktan alıkoymasın. Kim böyle yaparsa o husrana uğrayan, zarara uğrayanlardan olur. Azap gelip sizi bulmadan önce Allah adına hayırlar, infaklar, harcamalar yapın. فَيَقُولَ رَبِّ لَوْلَا أَخَّرْتَنِي. Sonra o bunu yapmayan kişi şöyle söyler. Ey Rabbim, beni biraz gezip geri bıraksan, bana biraz müsaade etsen bir zamana kadar, فَاَكُمْ مِنَ الصَّالِحِينَ ve ben iyilikler yapıp güzel insanlardan, salih, doğru, dürüst, ilkeli insanlardan olsam der o kişi diyor. وَلَنْ يُؤَخِّرَ اللّٰهُ نَفْسًا اِذَا جَاءَ أَجَلُهَا. Allah Teala hiçbir kimseye ecelin dışında bir geciktirme vermez. Yani Allah tarafından ecel geldiği an o kimseye onda tehir olmaz, sona bırakma olmaz. Allah yaptığınız her şeyden haberdardır. Aziz dostlar, iyi insan olmak için süre istemeye gerek yok. Şu anda hazırız. Şu anda sohbete katılmak bile iyi insan olmamızın bir göstergesi. Bu duyduklarımızı da uygulamak ve devamını getirmek işte güzel. Şimdi hayır ayı, sadaka ayı. Sadaka Allah'ın Allah'ın bize emrettiği zekat diye bildiğimiz Kur'an'ın sadaka diye tabir ettiği ifade. Zekat malı temizleyen, insanın kendisini temizleyendir. Sadaka da farz olan sadakaya biz zekat diyoruz. Yani zenginliğe erişmiş insanın malını kırkta birini fakire, fukaraya ihtiyaç sahiplerine vermesidir. Senede bir defa mutlaka ve muhakkak. Ancak sadaka nedir kelime anlamı diye sorarsak, Sevaptan başka Allah Teala'dan hiçbir karşılık beklemeksizin yapılan iyiliğin adıdır. Yine Kur'an-ı Kerim'de Bakara suresinde Estağfirullah in tubdu sadakat fe ni'mahi. Eğer hayırlarınızı, sadakalarınızı açıktan yapıyorsanız bu güzel. Ve in tuhfuha fehuve hayrun lekum. Onu yaparken gizleyerek yapıyorsanız bu sizin için daha hayırlıdır. Ve yukeffiru ankum min seyyiatikum. İşte bu yaptıklarınızdan dolayı, iyiliklerinizden dolayı sizin hatalarınız, kusurlarınız, yanlışlarınız, günahlarınız da silinir. Vallahu bima ta'malun habir. Vallahu habirun bima ta'malun. Allah Teala sizin yaptığınız her şeyden haberdardır. Demek vermenin ikisi de güzel. Ancak ihtiyaç sahibi, ihtiyaç anında herkesin önünde verebilmek, önce olabilmek ve başkalarının teşvik adına güzel ama karşıdaki insan rencide olmasın diye onu alenen değil de gizli gizli, güzelce kimsenin görmeyeceği, alanın da rencide olmayacağı şekilde vermek. Şimdi en zor zamanda pandemiden çıktık, ekonomik kriz var, deprem oldu, sel oldu, o bölgedeki insanlar Türkiye'nin her yerine dağıldı. Ne olur bu bölgelere dağılan insanlara da hayır hizmette bulunalım. Onların ihtiyaçlarını giderelim. Vallahi ölmeyecek kadar nimet bize yetiyor. Paylaşmak kadar güzel bir şey yok. Allah Teala bu güzellikleri en güzel şekilde paylaşmayı hepimize nasip eylesin. Farz olan sadaka, zekat dedik, onu söyledik. Kur'an'ın emri, Allah'ın emri. Bir de fıtır sadakası var. İnsanın varlığının sadakası. Bunu da Ramazan bayramı gelmeden önce en geç bayram sabahına kadar vermeliyiz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam böyle yapardı. Allah inşallah veren el olmayı nasip eylesin. Biz buna fitre diyoruz. Fıtır sadakasını fitre, fitra, fitrat, varlığın sadakası, teşekkürü anlamında. Bir de nafile sadakalar var. Yani bizim bir şekilde insanların ihtiyaçlarını gördüğümüz, duyduğumuz anda hemen elimizi cebimize atıp hemen elimizdekilerinin fazlalığını ya da onun tamamını başkaları için vermek var ya, işte bu da böyle bir ibadet, nafile ibadet. Nafile deyince biz Türkçe'de bu boş anlamında kullanıyoruz. Hayır, nevafil diye geçer. İnsanın Allah Teala'nın rızasını kazanmak, karşılığını sadece ondan beklemek adına yaptığımız güzel işlerdir. Bunları da sadaka diyor e, ilahi nizam, ilahi sistem. Bir de sadakayı cariye var. Yapılan okullar, çeşmeler, hayratlar, imaretler, okul, e, Kurslar, dernekler, vakıflar, bunlar da başka güzel bir sadakadır. Akış olan demektir. Cari cariye kıyamete kadar, kıyamete değin arkamızdan bizim için çalışacak güzel şeyler. Faydalı bir ilim bırakıp internette bir literatüre imza atmak. Bu da sadaka-i cariyedir. Hayırlı bir evlat bırakmaktır. En büyük sadakadır. İnsanların hayrına çalışan, güzel konuşan, hayrı konuşan, hakkı konuşan ve bunu uygulayan bir evlat bırakmak hanımefendi, beyefendi. Dolayısıyla bunlar en güzelleridir. Hayrın, malların en hayırlısı hayrul mali ma unfika fi sebilillah. Allah yolunda harcanandır. Onun için malını, mülkünü, servetini evlatlarına tamamını miras olarak bırakmak yerine başkalarına da hayır yapan, Allah rızası için hayırlar yapan, camiler yapan, okullar yapan, yollar yapan, çeşmeler yapan, her şeyi devletten bekleyen değil, kendi adına da, ailesi adına da bu güzellikleri yapmaya çalışan insanlara hayranlıkla bakıyoruz. Çünkü iki insana gıpta edilir buyuruyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Bir tanesi Allah'ın kendisine zenginlik verdiği ve bu zenginliği başkaları için harcayan kimse. Diğeri de Allah'ın kendisine Kur'an bilgisini verip bu bilgiyi başkalarına öğreten kimsedir. Allah Teala ikisinden de olmayı hepimize nasip eylesin inşallah. Şimdi siz bir ilahi beklersiniz. Biz de gönlümüze düşen bir ilahi sizlerle beraber okuyalım. Allah inşallah okuyan, okutanlardan olmayı hepimize nasip eylesin diye dua edelim. Seherde açılan güller hürmetine, zikrinle dönen diller hürmetine, seherde açılan güller hürmetine, zikrinle dönen diller hürmetine, rukuda bükülen beller hürmetine, cehennem narına yakma ya Rabbi. Zikrinle dönen diller hürmetine, cehennem Yakma ya Rabbi, yakma ya Rabbi, yakma ya Rabbi, Muhammed aşkına yakma ya Rabbi. Secdeye kapanan başlar hürmetine, aşkınla sızlayan düşler hürmetine, secdeye kapanan başlar hürmetine, aşkınla sızlayan kalpler hürmetine, gecelerde dökülen yaşlar hürmetine, gazabınla bize bakma ya Rabbi. Gecelerde dökülen yaşlar hürmetine, gazabınla bize bakma ya Rabbi, yakma ya Rabbi, yakma ya Rabbi, Muhammed aşkına yakma ya Rabbi, ah yakma ya Rabbi, yakma ya Rabbi, Muhammed aşkına yakma ya Rabbi. Gözyaşlarımız hep Allah için aksın. Seherlerde Allah Allah diyelim ve kalplerimiz de Allah diyerek sızlasın inşallah. Yakmasın Rabbimiz. Rabbimiz yakmak için değil, var etmek için, cehennemine atmak için değil, cennetin bahanelerine kavuşmamız için bizleri var etti. Allah inşallah cehenneminden, celalinden kurtulmayı, cemaline, cennetine koşmayı ve bunu da güzel işlerle yapabilmeyi hepimize nasip eylesin. Kıskanmayın, dedikodu yapmayın, başkasının elinde olanlara yan gözle bakmayın. Size verilen nimetin teşekkürü içerisinde olun. Bakın daha nice güzellik sizi kovalayacak, sizi bulacak. Allah bu duygu düşünceler içerisinde hayatımızı yaşamayı hepimize nasip eylesin. Kur'an ayındayız, Gufran ayındayız, bağışlanma ayındayız. Öyleyse gelin Ya Rabbi bizleri affet diyelim ve hep dua edelim. İnşallah dualarımız kabul olsun. Yine Kur'an tilaveti yapalım ve duamızla inşallah bugünkü cuma sohbetimizi tamamlamış olalım. Buyursunlar.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İzâ zulziletil ardu zilzâlehâ ve ahracetil ardu ethqâlehâ وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها. يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. صدق الله العظيم.
Amin. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabi ecma'in. Ya Rabbel alemin. Ellerimizi yüce makamına açtık, kapına geldik, kapından bizleri boş çevirme. Nimetiyle, rahmetiyle, bereketiyle, Kur'an'ıyla gelen rahmet, mağfiret günleriyle devam eden Ramazan-ı Şerif'i cümlemizden hoşnut ve razı eyle.
Namazlarımızı, niyazlarımızı, oruçlarımızı, teravihlerimizi, hayrımızı, sadakamızı, hasenatımızı kabullerin en güzeliyle makbul eyle. Hayırlarda öncü olabilmeyi bizlere nasip eyle. Allah'ım sen affedicisin, affetmeyi seversin. Bizleri hepimizi affettiğin, bağışladığın kullardan eyle. Allah'ım dualarımızı kabul eyle. El açıp amin diyenleri iki cihanda aziz eyle. Geçmişlerine rahmet eyle. Bizleri güzel eyle. Geleceğimizi aydınlık eyle ya Rabbi. Rabbena atina fid dünya hasene ve fil ahireti hasene ve qina azaben nar. Bi rahmetike ya erhamer rahimin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas sıratal mustakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. Amin.
Allah kabul eylesin sevgili dostlar. Cumamız mübarek olsun. Aldığımız cüzleri okuyoruz ve inşallah ay sonunda hep beraber dua edeceğiz. Arefe günü Cuma ve biz o Cuma'da inşallah duamızı yapmış olacağız. Hatim dualarımızı yapacağız. Mukabelemizin duasını yapacağız. Rabbim inşallah Kur'an'ın feyziyle, bereketiyle yol almayı hepimize nasip eylesin. Herkesin ve her şeyin sahibi Yüce Rahman'a emanet olun. Allah'a ısmarladık.